Evet arkadaşlar, günaydın herkese tekrardan. Yine ben uykulu değil, uykulu değil aslında yüzüm şiş, gözlerim şiş bir şekilde sizleri karşılıyorum, karşınızdayım. Bugün kahvaltımız Nestle. Bakalım yiyeceğim bunu. Dediğim gibi normalde ben hiç sevmem bunu. Yiyemem yani. Yerken de <laughs> birazcık abeş olacak ama saman yiyormuş gibi gelir bu bana. Ay ay. Limonlu su içecekmişim gibi <laughs> hissi veriyor şu anda bana. Limonlu su içerken de bayağı bir zorlanmıştım çünkü. Bunu yerken de zorlanacağım. Neyse, bununla ben doymam büyük ihtimalle. Ama biraz sonra kara buğday patlağı almıştım ya. Ondan da yiyebilirim birazcık tokluk oluştursun diye. Çünkü kendimi biliyorum. Kendimi bildiğim için zaten böyle bir şeye başladım ben de. İnsanın kendini tanıması da güzel bir şey. <laughs> Bu arada. Bakalım yiyeceğiz. Daha sonra kargoya gitmem lazım. En azından bir yürüyüş olur bana da. Kargomuzu vereceğiz. Bu arada bileklik istedim. Vodafone'da indirim var bileklik. Samsung bileklik 15 ayda 15 lira şeye ekleniyor. Evet, faturanıza ekleniyor. Bence gayet uygun fiyatı. 180 liraya geliyor akıllı bileklik, Samsung bileklik. Online mağazasına girip bakabilirsiniz. Ay inanın midemin üçte biri bile doymadı yani bununla. Ne yapacağız? Mecburen. Ne yapacağız Zehra? <laughs> Mecburen acılara katlanacağız ve aç kalacağız biraz, değil mi annem? Aç kalmayalım mı? Ne yiyelim?
Tavuk.
Ne?
Tavuk.
Tavuk yedik ya annem daha dün.
İyi.
Hı?
İyi.
Ay aç kalacağız. Neyse ben çocuklara birazcık kahvaltı hazırlayacağım artık. Değil mi annem? Kargoya da gideceğiz. Bakalım.
Sonra da anneannemi dedemi gitti.
Bugün nasıl geçecek böyle? Lesli yapacağız bir de.
Sonra da anneannemi dedemi gitti.
Anneanne dedene haftaya gideceğiz inşallah. Tamam mı? Sokağa şu seyahat izni bir kalksın inşallah. Evet. Doymadık dedik ama doymadık diye de bırakacak değiliz rejimimizi, diyetimizi. Diyete devam.
Aslan parçası be, aslan parçası ya. Benle yaşıt, benden daha sağlam ya. Vallahi var ya. Evet, şimdi binelim aslan parçasına. Evet arkadaşlar, bugün epey bir yoruldum açıkçası. Çünkü evden çıktığımda öğle ezanı okunuyordu. Eve geldiğimde ikindi ezanı okunuyordu. Ve yürüyerek gittim çarşıya.
Adını ne ya ben
Elsi şunu çek de otursun anneciğim. Ondan sonra <coughs> bir de üstüne yağmur yağdı. İyice ıslandım. Omuzlarım şu an berbat bir durumda. Yarına böyle boynumu çevirebilirsem şükredeceğim yani. O derece başım omuzlarıma geldi yağmur. Ondan sonra gittim. İşlerimi hallettim. Fotoğrafçıdan fotoğraflarımı çıkarttırdım. Kardeşime gönderdim o fotoğrafları. Kendisi görünce çok sevinecek zaten. Daha sonra bankaya gittim. Bankacıyla güzel bir kavga ettim. <laughs> Ama bankacının bilmediği bir şey vardı. En tehlikeli kadın rejime yeni başlayan bir kadındır. Diyete yeni başlamış bir kadındır. Çünkü sinirlerimize hakim olamadığımız bir an. Yani bankacının bundan haberi var mı yok mu bilmiyorum ama bir kavga ettik. Daha sonra da neyse düzelttik arayı en sonunda.
Anne anne düzelter.
Evet anneciğim, evime geldim. Şu anda karabuğday unlu, karabuğday taneli miydi? İşte patlaktan yiyorum. Gayet güzel lezzeti. Ve Hindistan cevizi dün yaptığım tatlıdan yiyorum. Gitmeden önce zaten bir dün akşamdan kalmış tavuk vardı. Bir kaşık da yanına bulgur pilavı koydum. Onu yedim.
Sabah.
Yolda giderken şey yapmayayım diye, yoksa bayılıp düşerdim açıkçası. Ama sabah yediğim o müsli de beni acıktırmadı yani. Kaçta 10 gibi falan yemiştim ben o müsliyi. Çıkarken de işte 1'e doğru da tavukla bulgur pilavı yedim. Yani bir kaşık bulgur pilavı yedim. Bulgur pilavı dedim ya, bir kaşık yani. Onu yedim. Şimdi bunları yiyorum. Birazcık bugün dengesiz bir beslenme oldu açıkçası. Dengeli bir beslenme oldu diyemem. Kahvemi de içiyorum bir yandan da. Dengeli bir beslenme oldu diyemem açıkçası. Ama yürüyüş açısından iyi oldu. Ayaklarım tavan şu anda çok kötü ağrıyor. <coughs> Tabanlarım çok kötü ağrıyor şu anda. Ama akşam Leslie'yi mutlaka yapacağım. Çünkü Leslie'nin çok çok faydasını gördüm yani. Anlatamam.
Ben de
Bugünlük bu kadar. Değil mi?
Ben de.
Bir dakika.
<laughs> Kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü menümüzde yeşil fasulye var. Sizler yeşil fasulyeyi nasıl yapıyorsunuz? Elinize bu şekilde kırıyor musunuz? Yoksa bıçağı alıp bu şekilde doğrayarak mı yapıyorsunuz yeşil fasulyeyi? Doğrayamadım bir türlü. Benim annem böyle doğrayaraktan çok güzel yapar yeşil fasulyeyi çünkü. Bu şekilde doğrayıp o şekilde mi atıyorsunuz? Bunun bana cevabını yorumlarınızda verebilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Şu adamın sürekli gülmesine uyuz oluyorum ya.
Together, out together, out together. Here's four, here's three, here's two. We're back to walking now.
Hep böyle sırıtıyor.
We walk.
Sinir ediyor adamı.
Guys.